Kardeşlerim, şimdi bu zat diyor ki millete fazla oruç tutturuyorlar. İmsak takvimlerde yazdığı vakitte değil, işte 50 dakika, bir saat ne diyorsa bilmiyorum. Daha sonra olması gerekir diyor. Daha uzun insanlar kalmalılar, yemek yiyebilmeliler, milletin orucuyla oynuyorlar vesaire, böyle diyor. Hatta böyle bir oyun sahnelemişler kendilerince. Bir dervişle alay ediyorlar kendileri. O yemek yiyor bunlardan bir tanesi. Nasılsa tabii arkadaşlar anlattılar. Bu onunla alay ediyor, bak yenebilir diyor, ayet okuyor. Hangi ayet okuyor? Bakara suresindeki ayeti okuyor. Ayet-i kerime kardeşlerim, Bakara suresi 187. ayet ve kulu veşrabu hatta yetebeyyene lekumul haydul ebyadu minel haydil esvedi minel fecr. Yani beyaz ip siyah iplikten ayrılana kadar. Peki bunu Adi bin Hatim radıyallahu anh nasıl anlıyor? Bu adamlar gibi anlıyor. Böyle yastığının üzerine beyaz ip, siyah ip koyuyor. O güneş doğacak, doğmaya başlayacak, ayrılana kadar yiyecek. Öyle zannediyor. Sonra Efendimiz Aleyhisselam'a durum intikal edince inneke la'arizul kafa diyor. Yani sen bu işi anlayamamışsın. Ne demektir hadisin anlamı? Ehli bilir onu. İnneke la'arizul kafa diyor. Yani Adi bin Hatim sahabi anlayamıyor. Zannediyor ki beyaz ip siyah ipten ayrılacak. Buhari rivayeti bu. Aydınlanacak ortalık, sahuru aydınlanana kadar yapabilecekler böyle zannediyorlar. Halbuki burada kardeşlerim bir mecaz var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o fecrin girişini anlatıyor. Gecenin fecri sadıktan ayrılmasını anlatıyor. Siyah ip gece tarafını, beyaz ip ise mecaz var burada. Gündüz tarafını anlatıyor. Kim böyle anlıyor kardeşim? Resulullah anlıyor sallallahu aleyhi ve sellem. İnneke la'aridul kafa diyor Adi bin Hatim'e. Peki şimdi bu ayeti itiraz edecekler. Kendilerince anlamaya çalışacaklar, bir şeyler diyecekler. Biz ayet-i kerimeleri nasıl anlayacağız? Kime soracağız? Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme. Neden? وَاَنْزَلْنَا اِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ. Hep bu ayeti okuyorum. Bu ayeti çocuklarınıza ezberletin kardeşlerim. Biz bu zikri, Kur'an'ı sen insanlara açıklayasın diye sana indirdik. وَاَنْزَلْنَا اِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ. Peki Kitab-ı Mubin, Kur'an-ı Kerim apaçık değil mi hocam? Ayet var. Elbette apaçık.
O zaman Allah Teala apaçık olan bir kitabı Peygamber Aleyhisselam'a bir daha onu açıkla diye emreder miydi? Ayetleri arasında taarruz olur mu? Olmaz. O zaman neden apaçık kitap için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam adına bu ayeti indiriyor? Biz bunu insanlara açıklaman için sana indirdik. Sen açıklayacaksın. Kim için? Linnas. İnsanlar için. O halde benim Peygamber Aleyhisselam'ın ifadesine, beyanına, sünnetine, kelamullah'ı anlamam için ihtiyacım var. İşte sahabi Adi bin Hatim, Arap, Buhari rivayet ediyor. Anlayamıyor ayet-i kerimeyi. Efendimiz Aleyhisselam onun anlayamamasını görünce inneke le'aridul kafa diyor ona. Ya ne diyor sallallahu aleyhi ve sellem? Yani bu herkesin nasibi değil. Herkes bunu anlayamaz. Peygamber aleyhissalatu vesselama müracaat etmeden Kur'an-ı Hakîm'i anlayamaz, idrak edemeyiz. Peki hadis-i şeriflere müracaat ediyoruz. O halde Kur'an-ı Kerim nasıl apaçıktır? Peygamberin sünnetiyle apaçıktır. Allah Teala ezeli de bilir, ebedi de bilir. Kitab-ı Mubin diyor Kur'an-ı Kerim'e. Allah Teala biliyor ki 23 yılda Kur'an'ın nuzulü tamamlanacak. Peygamber Aleyhisselam 23 yılda bu kitabı açıklayacak ve ahirete giderken geride Kitab-ı Mubin, apaçık bir kitap, apaçık bir Kur'an-ı Hakim bırakacak. Bunu söylüyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani ayetlerin bütünlüğü bunu söylüyor. Resulullah Aleyhisselam'ın sünneti de bize ifade ediyor. Böyle anlıyoruz. Şimdi imsak vaktini sünnete arz ediyoruz. Ayet beyaz ip siyah ipten ayrılıncaya kadar, yani gece fecirle birbirinden ayrılacak, fecr-i sadık olacak. Peki tam ne zamandır? Nasıl anlayalım? Kardeşlerim, bu noktada birinci hadisimiz Buhari'nin rivayet ettiği 576. hadis. Müslim'in 1097, Nesai'nin 4. ciltte rivayet ettiği daha kitaplar var. Enes bin Malik radıyallahu anh. O rivayet ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Zeyd bin Sabit'le tesahhara, sahur yapıyor. Yemeği yiyorlar. Sonra kalkıp sabah namazını Efendimiz Aleyhisselam kıldırıyor. Enes bin Malik'e soruyorlar. Diyorlar ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sahur yemeğinin bitişiyle sabah namazına başlaması arasında ne kadar bir zaman var? Sahabenin saati yok.
Neyle zamanı bildiriyor? Ayetle. Yani şu kadar ayet okuyacak bir zaman sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kalkıp sabah namazını kıldırdı. Ne kadar? Kadru ma yakra'ur raculu hamsine ayeten. 50 ayet okuyacak kadar bir miktar. Yani yemeği bitiriyor. Sahur bitti. O zaman fecir girdi değil mi? İmsak oldu. Artık bir şey yemiyorsunuz daha. Yemek bitti. Tesahhara. Zeyd bin Sabit'le Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahur yaptılar. Ardından fecir vakti girdi. Fecr sadık oldu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünneti kılıyor, bekliyor. 50 ayeti kerime okuyacak kadar. Sonra kalkıyor sallallahu aleyhi ve sellem 50 ayet okuyacak kadar bekledikten sonra sabah namazını kıldırıyor. Peki sabah namazında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne kadar okuyordu? Yine Buhari, Müslim'in rivayet ettiği, bugün birinci dersimizde okuduğumuz hadis-i şerif kardeşlerim. Ebu Berze el-Eslemi radıyallahu anh büyük sahabi diyordu ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazında yakra'u bis-sittine ilel mi'e, 60 ile 100 ayet arası kadar okuyordu. Tamam. 100 ayet kadar okuyor sabah namazında. 50 ayet de sahur bittikten sabah namazına başladığı ana kadar bir zaman var. Toplarsanız ne kadar yapıyor? 150 ayet yapıyor. 150 ayet. Peki şimdi bir kardeşime dedim ki İshak Danış kardeşimiz hafız, bir bakın bakalım Yusuf suresini ne kadar da okuyor. Baktı, şimdi gönderdiler bana. 40 dakikada okuyor. Yusuf suresini 40 dakikada okuyor kardeşlerim. Peki Yusuf suresini 40 dakikada okuyor. Kaç ayet Yusuf suresi? 111 ayet. 111 ayeti 40 dakikada okuyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahurdan sonra bekliyor. 50 ayeti kerime okuyacak kadar. 60 ile 100 ayet arası kadar okurdu diyor. 100 ayette koyduğumuz zaman ne olur? 150 ayet. 111 ayeti 40 dakikada okuyor. Bir de bunun secdesi var, rükûsu var, tahiyyatı var. Bunları da içine koyuyorsunuz. 111 ayet değil, 150 ayet kadar bir zaman sonra, bu ikinci rivayette anladınız. Bu namaz, sabah namazı bitti. Çıkıyorlar dışarıya. Sahabe diyor ki Ebu Berze yanındakini ancak tanırdı.
Safta oturuyorsunuz. Hava biraz aydınlanmaya başladı. Yanındakini ya'rifur raculu celisuhu. Yanındakini tanıyor. Demek ki namaza başlarken tanıyamıyordu. O kadar karanlık vardı. Yani şöyle bir metre uzakta olursa namazdan sonra tanıyabiliyordu. Şimdi üçüncü hadisi okuyoruz kardeşlerim. Hazreti Ayşe radıyallahu anha annemiz rivayet ediyor. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem le yusalli es-subha. Sabah namazını Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıldırırdı. Bak, kâne fiili muzariyle süreklilik ifade eder. Devamlı böyle yapardı. Ama ara sıra ne vardı? İsfar da olurdu. İsfar. Ya Hanefilerde müstahap olan o. Fetensarifun nisa'u muteleffiatin bimurutihinne. Kadınlar da örtünür, o halde çıkarlardı. Fakat ma yu'rafne minel galaz, karanlıktan hala tanınmazlardı. Peki ne kadar zaman sonra? Sahurdan yaklaşık bir saat sonra, değil mi? Ya 150 ayetlik bir zaman geçti. Sahur yaptı Resulullah aleyhisselam. Ne kadar bekledi dedi Enes bin Malik? 50 ayet kadar. Peki sonra Ebu Berze el-Eslemi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 60 ile 100 ayet kadar okurdu. Topladığınız zaman ne kadar yaptı? 150 ayet kadar yaptı. Peki tertil üzere Yusuf suresi 111 ayet ne kadarlar okuyor İshak Danış hocamız? Ne kadar? Bakın tertil üzere okunduğu zaman 40 dakika kadar bir hafız, yani bu kadar da okunur. Ama bir de bunun rükû secdesi var. Bunları da ekliyorsunuz. Yaklaşık imsaktan bir saat sonra sabah namazından ayrılıyor sallallahu aleyhi ve sellem. Peki hava nasıl? Hazreti Ayşe hadisine bakıyor radıyallahu anh. Kadınlar ma yu'rafne minel galesi, karanlıktan hala sokakta örtülerini örtünmüşler, tanınmıyorlardı. İçeride yanındakini Ebu Berze tanıyabiliyordun ama oradan bir kadın gidiyorsa kadın kadını hala karanlıktan tanıyamıyordu. Şimdi onlar dama çıkıyorlar, millete diyorlar ki hava aydınlık oluncaya kadar yiyin için diyorlar. Buna göre de oruç tutanlar var. Kardeşim, istersen ona git sor, istersen başka bir cahile sor. Kime sorarsan hepsi cahildir bunların. Üst üste koysan bir tane ilim talebesi yapmaz. Fıkıh kitaplarımızda bu şekilde bu cevabı bulamazsın. Neden? Onlar zamanında böyle cahiller yoktu. Sonra çıktılar, alay ediyorlar. E kardeşim, Mesele ortada. Elhamdülillah. Size Buhari'den okudum. Bütün hadisleri oradan getirdim. Şimdi Allah'ın inayetiyle Allah Teala bize Kur'an'ı anlamak için Peygamber Aleyhisselam'a müracaat edin. Ve ati'ur rasule leallekum turhamun. Ona itaat edin. Semi'na ve ata'na deyin. İşittik ve itaat ettik deyin. Dolayısıyla ilk defa bu meseleyi hep derste böyle anlatıyordum. Ama şimdi kayda aldık. Size de tebliğ ettik biiznillahü teala. Hadis-i şerifler ortadadır kardeşim. Yani Diyanet'in takviminde ne yazıyorsa ona göre sahurunuzu yapın. Orada ne zaman yemek bitti, sahur bitti yazıyorsa o zaman yemeği kesin kardeşim. O takvimde yazan doğrudur. Burada anlatılan hadis-i şeriflere uygundur kardeşim. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahuru bitiriyor. 50 ayet kadar bekliyor. Kim rivayet ediyor? Enes bin Malik radıyallahu anh. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 50 ayet okuyacak kadar bekledikten sonra sabah namazına kalkıyor. Sabahı kılıyor. Ebu Berze el-Eslemi radıyallahu anh ne kadar okurdu diyor? 60 ila 100 ayet arası okurdu. 150, 50 de öncesi var. Topladığınız zaman yaklaşık bir saate tekabül eder. Rükû, secdesi, kadesiyle beraber. Yani sahur bitti, bir saat sonra namazı bitiyor. Ayşe annemiz diyor ki camiden çıkardık, hala kadınlar muteleffiatin bimurutihinne ma yu'rafne minel galesi, hala karanlıktan onlar tanınmazlardı buyuruyor. Ama şimdi efendim aydınlıkta sahur yapın diyorlar. İşte Resulullah Aleyhisselam'ın sünnetine itibar edilmezse dinle, İslam'la böyle oynarlar, alay mevzu haline getirirler kardeşlerim.